Oh hayır, zombiler geliyor. Hemen şey yapmam lazım. Şimdi hop hop hop. Hemen bunları yollaştırayım hemen. Bir de ceviz abimizi. Okey. Bu arada ben bu arada Plant versus. Zombies Fusion'dayım. Buradaki istediğim şeyleri birleştirebilirim. Neyse. Tükür abicim, tükür. Hadi tükür. Geliyorlar, geliyor, geliyor. Tuh. Tamam. Uy. Uy. Çok güzeldi. Uy. Uy. Çok güzel vuruyor. Lan tükürsene. Uy. Nereye koydun? Lan iki zombi de dondu. Neyse. Abicim. Tükürdü. Adam kafadan vurma geçirdi. Adam bildiğin kafadan vurma yaptı. Neyse. O güzel. Ama birazcık da şey ekleyelim abicim. Şimdi ikinci dalga gelecek ya. Yok, birinci dalgamız. O yüzden bir tane daha Pea Shooter abimizi koyalım. Şimdi birleştirelim.
Okey. Okey. Şimdi ekledik. Ama harika oldu. Şimdi Plants versus. Zombies'e göre Repeater iki, iki tane atıyormuş. Bu harika oldu. Çünkü sizin sayesinde şey olabilir. Çok bir de ne yiyecekmiş? Aha. Disco zombi ile Disco zombinin dansçıları. Önce abimiz böyle bir tu yapsın. Tu. Oy. Adamın kafasını kan yaptı. Yerli bir etti. İkinci tükürük. Abi no. Adam ölüm tükürüğü yapıyor. Yapıyor bir de. Adam içim bir de şey yapıyor. Yiyip geçiyor bildiğin. Bir de ee, arkadaşlar bir sıkıntımız var. Şimdi zombi geliyor da ama bu zombinin kafası Pea Shooter. Şimdi o da mı tükürecek? Aa vurdu.
Uy. Abi. Abi bir tane attı bu sefer. Aa. Senin o atacağın yerine tüküreyim abi. Tam göbeğinden bir vuruş yaptı. Şöyle çok güzel bir vuruş yaptı Pea Shooter abimiz. Ona rağmen bu, bu delin keli hale gelmeye devam ediyor. O yüzden yine bir fırlatacağız. Nasıl? Yani atacağım. Beynine tüküreyim. Bu ne lan, sekiyor bir de. Oğlum bu ne seke seke. O zaman bacağını patlattı. Şey kafama gelmez. Çok güzel. Burada adam ölmemiş ama neyse. Şu an şu an zorluk çekiyor. <laughs> Ama Allah'tan kurtulduk o. Ondan. Allah'tan. Bu kadar zorlandık abi. Şimdi birazcık şöyle yapacağım. Repeater buraya koydum. Hop. Birleşti. Harika. Selamünaleyküm. Gatling Pig kardeş. Selamünaleyküm mini kancı abi. Aleyküm selam baba. Şimdi artık dört tane sıcak Gatling P.
<laughs> Şu an bir dolu zombi öldürdük. Allah Allah. Tam öldürdük bunu. Çünkü çok güçlülerdi. Bir tane şey de ekleyelim abicim. Hypnoshroom. Pumshroom. Yok. Sat. Çifttir. Çünkü şey gelecek. Hop. Ha, All Star gelecek. Anne. Hayda. Hayda. Şey geldi. Getty zombi. Aha adam. Abi bir saldırıyor. Seviyeleri durdular. Dur abicim. Tamam. Oy! All Star inşallah çok güzel bir dövüş yapar. Zıpladı. Uy. Osmanlı tekmesi. Okey. Şu an bitsin. Aa! Abone olmayı unutma. La ben sana o beyni göstereceğim lan.